Bugün kendilerini teselli etmekte güçlük çektiğimiz İslam ümmeti, Arakanlılar, Suriyeliler, Afganistanlılar, Pataniller, Çeçenistanlılar, Filistinliler sabredin. Yürümüş olduğunuz yolda sebat edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu davasında ilerleyin. Allah Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi ferahlattığı gibi, yeryüzünde daralan kalbini gökyüzüne çekip ferahlattığı gibi, dinle şimdi sana hitap ediyor. İnna a'taynâkel kevser. Ey Arakanlılar, sabredin, size de Kevser vardır. Ağlayan anne, korkan çocuk, etrafında olup bitenleri tedirgin gözlerle takip eden ihtiyarlar, sabredin, ne olur sabredin, ayakta durun, ilerleyin. Size de muhakkak ki Kevser vardır. Sabrınızın karşılığı Kevserle taçlanacaktır. Şimdi aziz dostlar, yaralanan yürekleri, imtihanın içerisinde yalnız kalmış bedenleri, vallahi ne sen ne de ben teselli edebiliriz. Onları ancak alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle teselli edebilir.